Herkese merhabalar, ben Batuhan.
Ben de Yiğit.
Bugün sizlerle beraber GTA 5'te Sanchez'lerle, daha doğrusu bendeki Afrika Twin, Yiğit'te de Sanchez Cross motorla beraber karşınızdayız. Bugün görmüş olduğunuz, oba <laughs> düştü.
Hop.
Bugün şu görmüş olduğunuz büyük dağa farklı rotalar üzerinden tırmanmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Neler yaşanacak? Şu güzel gün batımıyla beraber yola çıkıyoruz.
Aynen.
Öncelikle direkt şuradan giriş yapalım sağ tarafa. Açık var mı arada?
Abi.
Var. Hop girdim. Milletin tarlasına, bahçesine dalarak. Pirinç tarlasında
Harbiden sulama yapıyorlar.
sen gelmedin mi? Sen hiç bakmadan atladın.
<laughs> Direkt atladım.
Soldan ağır ağır böyle çıkıyorum. Bu sefer yol kullanmayacağız. Tam anlamıyla bir offroad olacak.
Aynen.
Bu motorlar her yerden, her yoldan gidebilir diye düşünüyorum. Şu manzara eşliğinde.
Seninki gider de.
First person'dan sürsene, ben biraz öyle yapacağım. Görüntüyle. Gün batımı.
Hmm.
Neredesin? Görüyoruz. Yiğit de geliyor oradan. Şöyle dağın sırt kısmından kendimizi yukarı doğru vererek biraz ön kaldırdım ve gökyüzünü gördük. Pembe bulutlar, çok harika bir hava var şu an etrafta.
Evet.
Birazcık düzlüğe çıkabilirsek gün batmadan orada bir bakarız etrafa. Bir göz gezdiririz.
Aynen öyle.
Şöyle şöyle. Olabildiğince düzlükten motoru çıkarmaya çalışıyorum devirmeden.
Güzelmiş burası ha.
Şu an gidiyorum. Gidiyorum.
Ne ne ne.
Hayır. Tamam, geri tuttum. Orası çok zor, dikkat et.
Tamam.
Çıkabilir mi?
Ayıpsın ya. Niye?
Tekrar geliyorum aşağı. Geliyorum, dur dur dur. Gelemiyorum. Motor durmuyor.
Oğlum bu benim alet düz duvara tırmanıyor var ya ne biçim.
Ben en aşağı kadar gittim, şimdi bir daha geliyorum.
Zirvedeyim.
Manzara çok güzel.
Burası.
Sesin duyulmuyor diyorsun.
<laughs> Evet. Nasıl? Hop.
Gelmekteyim şu an hala aynı yol üzerinden. Ufak bir kaçtım arkaya. Kaçırdım motoru. Bir motor daha mı ağır seninkinden? Niye çıkmıyor bu ya? Evet, buradan devam ediyoruz şimdi yukarı doğru. Motorumuz biraz geriye kaçtı.
Evet.
Bu sefer şöyle bir yol üzerinden gitmeye çalışacağım. Düşmeden.
Zirvede bekliyorum seni.
Ben motor tuttuğu kadar yolu geliyorum. Bu ağaca vurmazsam. Tamam. Gördüm seni.
Bak. <laughs> Hadi gel.
Sıkma bir şey.
Burada bir dur da aşağı arkaya bakalım dur. İnebiliyor muyuz motordan düşmeden?
Evet.
Tamam.
Yan bırak. Heh.
Ha, motor düştü.
Bin çabuk. Çabuk bin. Heh, tamam. Yan bırak şöyle benimki gibi.
Böyle çapraz mı?
Biraz da aşağıdan bırak. Orası yine yukarısı ya. Oğlum.
Motorum düştü. Benim motorun gidiyor oğlum, gidiyorsun.
Ne yapayım, aşağı doğru gidiyorum.
Ben de yuvarlanıyorum, motorun da gitti.
<chuckles>
Öldün.
Oh. Oh.
<laughs> Hala cesedin yuvarlanıyor şurada.
Hâlâ gidiyorum.
Yiğit'in motorunu alıp biz toparlayıp geri gelelim buralara. Sonra devam edelim.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, teknik aksaklıkları aştıktan sonra motorlarımızla beraber tekrar yola devam ediyoruz. Yolu bulduk. Bir ufak düştük kalktık, tamir ettik motorları.
<chuckles>
Geç önüme, devam et yoldan. Şimdi gidiyoruz bakalım dağın tepesine doğru.
Başımıza birtakım tatsız olaylar geldi.
Sen ağaca gittin.
Mesela bunun gibi.
Ben devam ediyorum şu an. Hiç sanki sen oradan uçmamışsın gibi.
Sen devam et, ben yakalarım seni.
Buradan bir taşın üstünden atlayabiliriz bence. Hoppa. Bekliyorum seni. Motoru tanıtayım. Altında görmüş olduğunuz 1400 cc'lik Afrika Twin.
Evet.
Böyle üstümüzdeki kıyafetle uyumlu bir renk yaptık motoru. Kaskımızı da uydurduk ona. Gelmiş. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Çıkamadım. <chuckles>
<laughs> Çok güzel aşağı gittin orada, seni izliyordum da.
<chuckles> Biraz ay, alışkın değilim ya.
Lütfen sen yoldan sür. Ben yoldan çıksam da sen yoldan devam et. Yoksa sen birazcık sıkıntı yaşıyorsun.
<chuckles> Buradan uçacağız şimdi, evet.
Bir ufak indik. Karşıda da bir uçma yeri var herhalde.
Ya Allah, ya bismillah.
Şuradan da biraz uçar gibi yaptım. Hop. Arkadan sen destek attın.
<chuckles>
Uzunları yaktım ki daha iyi aydınlatsın önümüzü. Gitti taşa vurdu ya. O koskoca yolda ortadaki taşa vurabildin mi gerçekten?
<laughs> Şaka gibi. <chuckles> Tamam, devam et. <chuckles>
Komikti.
Tabii.
Şuradan patika üzerinden hop. Beyin sürüyorsak birazcık taşacağız yoldan.
Evet.
Oo. Zıplattım motoru.
Üstümden ne yapıyorsun?
Üstünden atlıyordum az kalsın.
<chuckles>
Öyle bir sıkıntı oldu. Bir şeyler oldu orada. Buradan yol sağa doğru devam ediyor. Oo, güzel atladın ha.
<chuckles> Eee <chuckles>
Arkandan ben de zıpladım. Burada bir zıplama yeri var. Oradan da zıplayacağım. Olabildiğince motoru yere az temas ettirerek.
Aynen.
Zıplaya hoplaya.
Savruluyordum az kalsın. Yolun dışına doğru. Güçlü motor ama işte kontrolü biraz sıkıntı.
Yol Evet. Yol güzel ama.
Yol çok tatlı.
Evet.
Ve gelmiş bulunduk. Bir anda.
Vay be.
Aa, burada da iki tane offroad var, görüyor musun? Birileri daha gelmiş buraya bizden ayrı.
Evet.
Şimdi şuradan inelim mi dümdüz? Yol kullanmadan.
Ya Allah.
Ama hayatta kal, tamam mı?
İnşallah. Of. Bunker mı var orada, o ne?
Oo, orada bir şey var. Bilmiyorum ne olduğunu, tam üstünden atladım. Sen öldün.
Esselam.
Ben burada motorla uçuyorum.
Benim motorum aşağıya sürükleniyor hâlâ.
Aa, ben uçtum motordan. Öldüm.
<chuckles> Senin yanında benim motorum Evet.
Aa, senin motor burada. Tamam, o da burada. Yiğit'in motoru şurada. Şu noktada. Bizim motorumuz burada. Seni almaya geleyim mi motoruna getirmeye?
Geliyorum, geliyorum, panik yapma.
Düşe düşe gidiyor.
İşte.
Aslında düşmüyordum. Ben düşüyordum şu an. Çok komik sürükleniyorum.
<chuckles> Gidiyorum.
Çok komik sürükleniyorum.
<chuckles> Atlıyorum. Çok az canım var.
Motorum burada zaten.
Evet.
Niye motordan atlıyorsun?
<chuckles> İneyim diye.
Buradan aşağı doğru devam edeceğiz şimdi.
Evet, hazırım.
Hadi gidelim. Atladım bir ufak. Motoru düz indirmeye çalış yere. Aksi takdirde ooo, takla attım. Sen ne ara geçtin, altımdan gittin.
Ben de böyle.
Bir takla daha attım.
Ben abi bu yüksekten düşünce motor şey oluyor, öldürüyor.
Yine öldün. Aa, ben de öldüm. Bence bu kadar yeter. <laughs> Biz bayağı bir rezil olduk.
Rezillik yapıyoruz şu anda.
Nasıl yapılmayacağını bir kere daha göstermiş olduk burada. Bu işlerin.
Aynen öyle. Sen neredesin?
Bataklığa girdim çıktım. Burası ayağım saplanıyor şu an. Çamurlara, taş şeylere.
He.
Tamam, ben motorumun yanındayım şu an.
Tamam, ben de geliyorum.
Motorum da hep çamura saplanmış ya. Nereye geliyorsun?
Motorumun yanına. Evet. Motorumun üstünden mi geçtin?
Birazcık.
Bak öleceğim ama şimdi.
<laughs> Tamam, bin hadi.
Ateş et. Sana ateş. Motor çamura saplandı.
Evet.
Heh.
Dön de gidelim şuradan. Doğru düzgün patika var.
Şuradan gidelim. <chuckles>
Biz random atlayınca şunun gibi. Genelde ölümle sonuçlanıyor.
Evet.
Ölümle neticelenen <laughs> dehşetli otomobil kazaları.
Ölümle ne? Bak yine öldüm bak.
Yine öldü.
Saçma bir şey ya.
Ben çok güzel bir şekilde iniş yaptım derken çatıya. Canım ramak kaldı bitmesine. Tamam, ölmedim.
Keşke yarış motoru çağırsaydım.
Ben şu an şehirde garip bir noktadayım.
Geleceğim.
Kasabadayım daha doğrusu, şehir değil burası. Burada seni beklemekteyim.
Ben de bindim motora geliyorum.
Direkt şuradan girelim gel. Buranın alt tarafı şeydi, tüneldi. Aynen öyle.
Hop geldim.
<laughs> Nasıl gidiyor? Devam et. Gidişe bak ya.
<laughs>
Düz direğe çarptım, çıktım. Bir şeyler oldu. Dur bir yerde artık.
Burada bir tane şey var.
Gel şuranın sonuna doğru.
Nedir?
Şeye mi bağlanıyor burası? Orada bitirelim o zaman.
Tamam.
Hızlı gelme.
Evet.
Aynen. Böyle bitirelim.
Allah. Dur. Ha.
Evet, bizi izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Karşımda Yiğit. Ben Samet Batuhan.
Evet.
Destek olmak için abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi oyunlar.